Bugün burada hayatlarımızın belki de en temel ihtiyacını konuşmak için bir aradayız. O da çözüm olmak. Hepimiz bir noktada bu hayatın karmaşıklığı içinde kaybolduğumuzu hissettik. Dünyanın kaosu, bireysel sorunlarımız, ilişkilerimizdeki çıkmazlar ya da toplumun genelindeki sıkışmışlık. Bunların hepsi bizleri bir şey yapma ihtiyacına sürüklüyor. Ama o şeyi yaparken genelde hep bir soru sorarız. Ben yapabilir miyim? Ben çözüm olabilir miyim? Ama çözüm olmanın önemi işte tam bu noktada başlıyor. Bir birey olarak, toplum olarak ve hatta insanlık olarak bizi daha ileri taşıyan en temel güçlerden biri çözüm olmak. Bugün bu konuyu bilimsel, duygusal ve tarihsel açılardan ele alacağız. Çünkü çözüm olmak sadece bir eylem değil, aynı zamanda bir düşünce biçimi, bir yaşam felsefesidir. Dünyamız bireysel çabaların toplumsal etkilerini görebileceğimiz sayısız örneklerle dolu. Örneğin Türkiye'deki orman yangınları sırasında binlerce gönüllünün yardım kampanyası düzenlediğini gördük. Kimileri yangın bölgelerine su taşıdı, kimileri ise fidan bağışında bulundu. Bu kolektif çaba bize şunu gösteriyor. Sorunların büyüklüğü karşısında çaresiz hissetmek yerine küçük adımlarla büyük değişimlerin parçası olabiliriz. Bir başka örneğe gelirsek plastik atıklarla mücadele konusu. Çevremizde bir kişi bile plastik kullanımını azaltmaya başladığında bu davranış çevresindekilere ilham verebilir ve sonunda bir harekete dönüşebilir. Çözüm odaklı bireyler toplumu harekete geçirebilecek en güçlü motivasyon kaynaklarıdır. Çözüm olma arzusunun kökeni aslında beynimizin işleyişinde yatıyor. İnsan beyni problem çözmek üzerine evrimleşmiştir. Beyindeki prefrontal korteks çözüm üretmek açısından çok önemlidir. Çünkü prefrontal korteks mantık yürütme, planlama ve çözüm üretme süreçlerini yönetir. Bir sorunla karşılaştığımızda beynimiz dopamin salgılar. Bu kimyasal bizleri harekete geçirmeye teşvik eder. Çözüm bulduğumuzda ya da bir probleme katkı sağladığımızda beynimizdeki bir ödül mekanizması devreye girer. Bu süreç hem bireysel hem toplumsal olarak hayatta kalmamızı ve gelişmemizi sağlar. Bu yalnızca bilimsel bir gerçek değil, aynı zamanda psikolojik bir ihtiyaçtır. Amerikalı psikolog Abraham Maslow'un meşhur ihtiyaçlar hiyerarşisi teorisine baktığımızda en üstteki basamağın kendini gerçekleştirme arzusu olduğunu görürüz. Çözüm olmak bir anlamda kendimizi gerçekleştirmekle eşdeğerdir. Bu sadece bir bireysel mutluluğumuz için değil, aynı zamanda toplumsal fayda için de gereklidir.